Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay, çok pratik, bütün sebzeleri doğra, köfteyi yap, fırına at, sebzeli köfte tarifi vereceğim. Buyurun başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle sebzelerimizi patates, soğanı soymakla başlayalım. Köftemiz de buzluktan çıktığı için hem biraz yumuşasın. Patatesi çokluğunuza azlığınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. 2 diş sarımsak. Köftemizin içine bir adet yumurta, 1 su bardağı galeta unu, acı pul biber, karabiber, kimyon, tuz. Yine miktarlarını açıklama kısmına yazacağım. Kendiniz de damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Az da sıvı yağ dökelim, böyle 2-3 yemek kaşığı kadar. Yarım yemek kaşığı kadar da domates salçası. Köftelerimizin, kıymamızın buzu biraz çözülmemiş. Kıymamız orta yağlı sevgili arkadaşlar. Kıymanız çok yağlı olursa köftelerinize biraz dağılma olabilir. Orta yağlı, az yağlı kıymalarda çok dağılma olmaz. Biraz daha yumuşasın. Patatesimizi, sarımsağımızı doğrayalım. Sarımsak da yemiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Seviyorsanız da daha çok çoğaltabilirsiniz. Ben 2 diş kullandım. 1 adet kuru soğan. Patates de yine 5-6 adet doğradıktan sonra da böyle suda bıraktım. Nişastası gitti mi daha güzel oluyor. Yarım demetten az maydanoz. 6-7 adet domates. Güzelce sebzeleri karıştırdık.
Çok pratik, çok da lezzetli oluyor sevgili arkadaşlar. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi köftemizi yoğuralım. Ya donu çözülmeyenleri böyle bıçak yardımıyla biraz doğrayarak yoğurmaya başladım. Silindir şekli vererek köfteyi yapıyorum ben. Cevizden biraz büyükçe koparıp yuvarlak da yapabilirsiniz. Düz de yapabilirsiniz. Yani kendi zevkinize kalmış, tamamen lezzeti güzel olduktan sonra şekli çok da fark etmiyor. Kanalımda mutfağa dair birçok video var arkadaşlar. Bakmanızı, yapmanızı tavsiye ediyorum. Beni hangi ilden, hangi ilçeden, hangi ülkeden izliyorsanız bir selamınızı bekliyorum. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir sevgili arkadaşlar. Videomu beğeniyorsanız da beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Köfteleri de güzel yerleştirdikten sonra şimdi sosunu yapalım. İzmir köftesinin kızarmamış hali diyeyim yani. Fırında sebzeli köfte. Sosu için 2,5 su bardağı su ekliyorum. İsterseniz çoğaltabilirsiniz. Ben herhalde 3 su bardağı da yaparım bunu gibi. Yarım su bardağı sıvı yağ. Yarım tatlı kaşığı tuz. 1 tatlı kaşığı acı pul biber. Dolu dolu 1 yemek kaşığı domates salçası. Salça dolu dolu olsun. Sosun rengi, kıvamı daha güzel olur. Yarım su bardağı su daha ekleyeceğim. Yani tamamında 3 su bardağı su oldu. Fırında 45-50 dakika arasında pişiyor sevgili arkadaşlar. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 45-50 dakika arasında genelde hep öyle pişiriyorum. Çok da güzel oluyor.
Dibi de ziyan olmasın. Yarım saat piştikten sonra çıkardım. Üzerine ıslatılmış yağlı kağıt seriyorum. Yüzü yanmasın, içi daha çok pişsin. Tam 50 dakika oldu sevgili arkadaşlar. Çok güzel pişti. Yanına da şehriyeli pilav yaptım. Pirinç pilavı. Şöyle sizlere göstereyim köftelerimiz pişerken. Sayfamda pirinç pilavı tarifi, şehriyeli pirinç pilavı, bulgur pilavı hepsinin tarifi de var sevgili arkadaşlar. Bakmanızı tavsiye ediyorum. Kesinlikle çok güzel görünüyor. Şöyle servis tabağına alayım sizler için. Pilavı da yine gelişi güzel dolduruyorum. Sizler isterseniz sunum tabağıyla sunum yapabilirsiniz. Şekil verebilirsiniz pilava. İzmir köfte gibi dibinde böyle biraz daha sosu var tepsinin. Üzerine gezdirebilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Mükemmel olmuş. Şöyle kenarı köşesine alalım. Tezgahımızın da tabağımızın da. Yapacak olanlara afiyet şifalar olsun inşallah. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, huzurla kalın. Allah'a emanet olun inşallah.